Hepinize merhaba arkadaşlar, ben pby Kaptan, kaptanınız konuşuyor efendim. Bugün sizlerle Jungle'da West'te kayn oynuyoruz efendim. Gold bir alodo artık ufak ufak plat adımlarını artık artık atmamız lazım. Ama zaman da bulamıyoruz. Bugün de ben vurdurdum arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Bugün aşımı oldum. Yeni ilk doz aşımı sonunda olabildim. Ya İzmir'de çok fazla sıra oluyordu. Sonunda iki üç hafta önce sırayı almıştım. Bugün zamanı geldi, gittim hemen bir posta vurdurdum. Öyle onun da haberini vereyim dedim. Şu anlık bir şey yok bende. Olursa güncel olarak şey yaparım ben size. Ya tweet atarım ya da Instagram'dan falan söylerim. Şu anlık bir şey yok gibi, iyi hissediyoruz. Dipçik gibiyiz ya maşallah efendim. E, bu arada videoyu da beğenmeyi unutmayalım. Yani bunları ben söylemek zorunda kalmak istemiyorum. Yani bunlar artık bir alışkanlık haline gelsin. Hani abone olmayan izleyenler vardır. Ya bunları söyleyeyim ben ya. Şunu ben bir alayım da. Şimdi bugün kayn oynayacağız. Kayn bildiğiniz üzere bu ara tekrar bir metaya bir göz kırpıyor. Bayağı bir görmeye başladım da. Güç bakımından da oldukça güçlü olabileceğini varsayıyoruz. Çünkü çar ölümsüz oluyor dayı. Yenilmez. E, işte kan içen, e, işte ründen giriyorsun. Hunter neydi bu? Can çekmeli işte olan rün var ya. Bloodhunt mıydı ne bokumdu işte İngilizcesi. Onu giriyorsun. Yenilmezle birlikte zaten iyice şey oluyor. Bir de tanrıça falan kasıyorsun. Ee, bayağı bir güçlü oluyor. Hem çok güçlü oluyor hem de kolay kolay ölmüyor. Birebir trade'lerin hepsini kazanıyor. Ee, ve counterladığı en büyük şampiyonlardan biri de mesela Diana. Ee, ben kendim Diana oynarken Kayn karşısında çok fazla zorlanmıştım yayında. Hatırlayan olursa bugün de yayın var. Evet evet. Evet bunları söylüyoruz ya. Ben buraya gidiyorum ha. Burada fight çıkacak mı ya? Renekton'da olması lazım bir gözümün. Senin ben ağzına sıçayım he mi? Atlayacak mı o? Onun atacağını biliyordum ben direkt de. O çarpı atamazdım ya. Adamın damage'ini yeteceği belliydi. Çarpı kaçırsaydım buradaki minyon şeyi de kaçırırdım. Ha böyle soru işaretleri atmayalım ya. Vallaha bak garip hissediyorum ya. Sanki anasını satayım ben babamın hayır duasına geçiyorum oraya. Oğlum nereye gidiyorum görmüyor musun? Bunu alacağım anasını sattığım yerinde. Geliyorum oraya. O bu burası çok karışmış lan.
Uf, son anda var ya iyi kaydım ha. Baba beni cukluyor. Oğlum harbiden oraya girdiniz mi ya? Aslında var ya, Akşan'a salsam Thresh'i diriltebilirdi. Şu pushlasın da. Çünkü buraya gelirse adam. Pushla çık hadi.
What will be the final?
Bak vallahi ölürsün orada kalırsın, hiç umuruma gelmez ha söyleyeyim. Neyse dublemizi çektik. Çok iyi oldu. Gucur gucur. Hastasıyız böyle durumların ya. Aslında var ya harbiden orada Akşan'a salsam iyi olurmuş ya. Burada ruh vardı bayağı da. Seriden buradan da davuklara yol alsam.
The hubris. What does
Aynen hızlı hızlı buraya da gelip şunları da çekebilirim ya. Aslında mid ne alemde bayağı pushluyor gibi ama base atmadan da gitmek istemiyorum bir nebze. Güzel çekti. Kuş mu yedim ben? Aslında var ya seni bir darlayabilirim ya. Vardı da yok.
What will be the final lesson?
Adam altı oldu ya. Çık çık. altı oldu. Nasıl oğlum, levelini nasıl gösteriyoruz ha? Adam altı olmasa bir nebze okeydi de. altı olması bozdu orayı ya. Ulti ile beni kesme olasılığı çok yüksek. Benim ultim yok. Hiç riske atmayalım orayı ya. Ayakkabı mı alsam? Önce bir ayakkabı çekelim ya. Çünkü ründen gelmeyecek. Ayakkabısız dert olabilir bize. Şimdi Kayle'ı kesemez artık o ya. Ama çok iyi vurdu. Keyfimizi de içelim. Dayı ultiyi atsaydın keşke ya. Oha full can. Lan ben de diyorum niye basmıyor itemi. üçteymiş. Çok minyon var ya. O minyonu var ya. Ben çaldım herhalde ya. Dayı ne yapıyorsun? Direkt flashladı manyak. Anladık ya, tamam. En kızgın sensin. Bir burst çıkaracak gibiydi ha. Orada minyon mi, şey kule altına kaçmasam patoz edilecekti beni. Ya altı olduğunda çok iyi counterlıyorsun Brand'i ya. Kayn'la. Kayn iyi çar ya. Ultisi falan O P yani. Ultisi her olduğunda çok sıkıntılı şampiyon. Allah Allah. Kayle kill aldı.
Was born into a nation of despair. I Alone have the remedy.
Allah free killer. Kanka öldün sen de ya.
But never escape.
Hiç umuruma gelmez. Çatır patır vurur geçerim. Doldu mu? Ulan oğlum dibinde kaldı ya.
Reveal weakness.
İkidir duble çekiyoruz bottan. İyi yedik ha, iyi yedik. Vallahi iyi yedik. Ultiyi bilerek basmadım bu arada ya. Daha, daha önemli bir yerde kullanırım. Cooldown'u çok fazla şu an. iki dakika cooldown'u var. Dayı yani niye öldün ki orada ya?
I have chosen you.
Aslında mid'e bir fıydırabilirim ben ya. Şu an mid lane'in bir gengi yemesi var. Flash'ın da yok. Dedik Necmi seni.
Has been slain.
Ne oldu lan? Flash'ını niye harcadın lan? Gel. Abi nasıl gölge oluyorum ya? Gölge nasıl? Nasıl ya? O kadar biz yakıncıyla da savaştık. Galiba. Gerçi eşle çok fightladım ya. Leona fight o kadar uzun sürmedi. O yüzden toplamam zor olabilir.
Whom should I obey? Master Zed or the farm implement with delusions of grandeur?
Geliyorum abi oraya.
An ally has been slain.
Abi yeseydin keşke işte. Bu tarz pozisyonlarda yani skill'i dodge'lamanız iyi değil. O skill'i yese mesela free kesmiştik o Zin'i. Hem de çok free. Şimdi ne yapsak ya? Base atsam mı yoksa? Abi çok da param var ya. Bu parayı kullanmak iyi olur. Hmm. İtemi bir kapıp geleyim ya. iki dakika sonra tekrar atarım.
Fight will continue.
üç dakika sonra daha doğrusu.
An ally has been slain.
<sighs> Aslında hatırladığım kadarıyla şey de vardı değil mi ya? Ee, sen söyle. Söylesene.
Screams will echo in this place.
E, milli şampiyonlara vurduğumuzda bunun Darkin'in süresi daha da kısalmıyor muydu? Galiba öyle bir şey hatırlıyorum ben de. Çok emin değilim sadece. Solo topta trade birebir. Ama farmda çok yemiş Kayle ya. Yok olmuş farmda.
I learned from a young age to embrace the shadows.
Şu itemin parasını da bir kasayım da. Bak buraya ward atmış çakal Brand. Gerçi Brand atmamıştır bunu ya. Büyük ihtimal Action attı.
Şu bota doğru bir yürüyelim ya. Şu bir dakikamız kaldı. Bu bitti büyük ihtimal. Bir tane drag alsak iyiydi bu arada ya. O yürür mü peki Ayşe? Yürü lan. Şu çalıda olma olasılığı ne acaba?
You possess
Ne haber lan? Kule arkasına geçti mi? Geçti.
An ally has been slain.
Flash attı ya. Orada ward var. Oğlum. O nece bir C C kombosudur ya.
An ally has been slain.
very much upset.
Oo, bu maça sert bir Merkür lazım. Bu maç, bu kombodan sonra ben Merkür diye yazılıyormuşum. Merkür yazdık geçtik ama.
Whom should I obey? Master Zed or the farm implement?
Şunu bir seri alıp base atacağım ya. Base'de beklemeyeyim dedim o kadar süre. Dönüşüp geleyim ben mi? Ya benim planım şeydi. Ashe'e flash'la Q atıp direkt kesecektim. Sonra Leona'ya da bir tane vurayım ki dedim. Leona'nın içine girerim.
You possess the hubris of a more fierce.
Tamam, dönüşümü tamamladık. Ya bizim mid lane Brand'e karşı zorlanması gerçi çok şaşırtıcı bir olay değil de. Bu aralar Brand mid de çok görmeye başladım lan ben. Hayırdır anasını satayım. Bizim Kyle Başkan ne yapıyor? Of, bayağı vurdu. Ama o çocuğun ultisi var yüzde doksan. Çocuk görevleri yapıyor. Gank atmıyor.
An enemy has been slain. Double kill. Turret plating will soon fall.
O çocuk şeye basacak soloya ya. Güzel, botu hallettik. Şimdi mid'e bir daha gidelim. Kesti bu arada onu.
An enemy has been slain.
Güzel. O soloya benim bir uçmam lazım.
Ya ben geliyorum da. Kanka oraya nereden geleceğiz? En azından kule parası aldırmadı bizim çakal.
Spree.
Güzel ya, Kyle iyi oynadı gene orayı.
Shut down.
Gel istiyorsan fightlayalım dayı. Gel lan V S. Aman biraz vuruyorsun gibi de.
Your turret has been destroyed.
Hadi lan oradan. Bak dalgana.
An ally has been slain.
O da bizi koparıyor ya Renekton. Direkt gitti gene ya. Ben oğlum bu globalleri çok basit verdim ya. Bayağı öne geçtim ama.
Killing spree.
Globalleri bu kadar basit vermem saçma oldu ya.
An ally has been slain.
Bir tane alev, bir tane dağ. Ya çok önemli mi? Değil aslında baktığında.
Your team has destroyed a turret. Your turret has been destroyed.
Bu çocuk Herald'ı basmıyor yalnız ha. Niye basmıyor bilmiyorum. Nereye harcayacak onu da bilmiyorum. İlk şeyi bitirelim ya, Tanrıçayı. Şuradan bir K F'imden içeyim. Hmm. Renekton'u durdurmam iyi oldu. Ama işte oradan Kayle şey yapamadı. Yararlanamadı. X P'sini aldı mı acaba? Onu bile alsa kar.
An enemy has been slain.
Garanti olsun diye attım ultiyi bu arada ya. Çıkardığı burst ne olur ne olmaz.
Destroyed a turret.
Şu vardı da artık kullansam iyi olur ya. Oraya koşuyor ama.
Has been slain. Enemy double kill.
Oy! Kazayla onu dodge'ladık lan. Çok iyi oldu. Nice.
Your turret has been destroyed.
Hmm. Bizim Kayle öldü mü? Ölmemiş. Kim öldü? <clears throat> Şunları bir dızlayalım da.
An enemy has been slain.
Merhabalar.
Ally has been slain. An enemy has been slain. An enemy has
Vlad nasıl öldü lan? Vallahi Vlad öldü ya. Ya Vlad'ın ölmesi bir tık kötü. Shutdown verirse üzebilir çünkü. Brand'in de hasarı feedlese bile güçlü olduğu için şampiyon. Oğlum sen niye hasar yemiyorsun lan? Oğlum Leona niye hasar yemiyor be? O nasıl bir saçmalık ya? Aa. Tövbelerim olsun. La bir itemle bu kadar güçleniyorsa bu Leona. Oha. Yani Red Chart'la zor hasar attım herife ya. Oraya yapacağım bir şey yok. Çocuğu kurtaracağım diye biraz boşa öldük. Aa güzel girdi Vlad. Kötü flash.
An enemy has been slain.
Şu şu.
Ally has been slain.
Ha dirildim. Sea geri geldim. Bu arada bize bir karabalta lazım. Ölür o çocuk. Oo çok iyi çıktı lan.
Slain.
Helal olsun. Yakalar herhalde onu ya. Yedi galiba.
Shut down.
Güzel güzel, bizim takım da oynamaya başlıyor. Vlad oraya çok iyi girdi. Ben orayı biraz gereksiz zorladım ya. Aslında var ya, rünlerden de Tenacity girsek bayağı bir iyi olabilirdi. Ne kadar var ona? yirmi saniye.
Şu item'ı da köklemem lazım benim. Aha girdi.
Killing spree.
Oraya girilir mi oğlum? Leono kafayı yedi anasını satayım. Şunu bir çok seri alalım. Burada biri yok değil mi? Aynen kanka oldu.
An ally has been slain. Killing spree. You have slain an enemy.
Aa! Ne bu kayn ya?
Aced. You have been slain.
Neymiş bu kayn birader? üç ve bir ya. Akşam good karakter anasını satayım. Biz üç ve bir atalım orada. Ey ey. Bilinmez abi, bilmez. Bu cavurlar değerini bilmez bunun ya. T R'de olsam kafalar yemişti millet. Tabi. Karabalta alacağım bu arada ya. O Renekton falan fis, pişman ne boksa ya. Ağır yara da lazımmış da bu arada. Bu arada çarpı bilerek attım. O çıkacak burst'ü biliyordum. Kesinlikle kasti. Ayarlı abi. O burst'ün çıkacağını biliyoruz. Şunu da alayım. Osmancık. Cooldown'um ne kadar? altmış. Şu an iyi. Şu an iyi. Uf, ne güzel kesiyorum farmı. Şu item bitti ya, şu an hasarım bayağı çıkar. Deminki e, fight'ta bu Munamara bitmiş olsaydı bu arada helak ederdim, helak. Şöyle bir aç bakayım dükkanı sen. Bu ne lan, her yere vardı atmışsınız. Kanka ne yapıyorsun? Bait mi atıyorsun ya? Aha base attı. Aa ölmedi lan. Kanka beni öldürüyorlar. Oğlum çok saçma gaza geldim ya.
Leon'u tek başına kesti. Ya. Bu arada korkak oynamasam o Zin'i kesmiştim mesela orada. Hani o kadar oynayacağım madem. Gir içeri anasını satayım, Zin'e de saldır.
Your team
Bu arada ağır yara lazım bu maça. Ne yapıyorsun lan burada?
An enemy has been slain.
Ultim yok yalnız ha.
Double kill.
Yedin mi onu? Kaçma, kaçma. Oğlum senin cooldown'un süresiz mi ya? Bunu atmam lazımdı.
You have slain.
Ya onu ben hak ettim zaten ya. Vallahi çalınsaydı çok moralim bozulurdu bu duruma. O kill benim hakkımdı ya. sekiz yıldır vuruyorum ben o herife. Kara balta da yok anasını satayım. Vur Allah vur. Neyse bir base. Hmm. Bir var da alalım önce de sonra bakarız ne kasacağımıza. Ne oldu Oktay, öyle bir geldin yanıma.
Sıcak.
<laughs>
Sıcak.
Ha bu adam. Oo güzel dodge'ladı lan.
An enemy has been
Oo.
Hop düze soğudum adam.
slain.
Akşam başkan fena değil ya.
Ally has been slain.
Aa bu arada fark ettiyseniz akşam buff yemedi lan Yamada. Garip bir şekilde. Yani evet şu an böyle vurması normal. Yani üç item. Bir zahmet vursun. Bilmiyorum. Bizim takım çok feed ya şu an. Bir Kyle Tırtingen. O kadar olur.
Demek ki tek seferde euro çıkarabiliyorlarmış.
Harbiden ha. Aha bu bu. Kanka bende bir hasar var. Yalnız hoplatı veririm adamı.
Slain an enemy.
Yalnız zini dağladım lan. Böyle bir hasar yok. Yazık oldu çocuğa. Gel la gel. Şunu alalım. Kalk ulan. Geç ulan yerine. Büyücü. Burada ward yoktur. Fight mı atacaksınız gerçekte bu kadar eski, eksikken ya? Eksik, eksik, eskisin.
Aç bir şey.
Aldım kanka ben bunu. Artık fightlayabiliriz.
Oh! Vallahi var ya son anda girdim. Beni bırak da. Ha. Sen aç vuruyor gibisin. Oğlum Leona var ya fenalık bir çara ha. Ben size bir şey diyeyim mi? Ben galiba Leona videosu çekeceğim bu maçtan sonra ya.
Oo.
Bir şey değil mi? Leona var ya ölümsüz okta ya. Şakasız söylüyorum sana.
Meta da zaten ya.
Şu itemi bir çıktı anasını satayım, herif ölmüyor ya.
Ben onu gördüm çıktı olarak.
Le- Report Leona mı?
Has destroyed a turret.
<laughs> Report Leona and Jhin. <laughs> Çarpılmasak bari.
No.
Your team has destroyed a turret.
Zinza çok useless kaldı ya. Kanka
Your team has destroyed a turret.
gelmiyorlar zaten ya.
Destroyed a turret.
Bıraksana oğlum adamı. Ama burası çok kalabalık yalnız ha. Kessek keserdik lan onu da. Neyse. Abi Kayn çok güçlü ya. Orada attığımız bir ve üçte oyun bitti bu arada. Şakasız. Ya oyunun bazı noktaları kırılma anları oluyor. Oralarda oyun bitiyor hacı dayı. Ben hasarı kapağa koyarım. Videoyu da burada bitiririm. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Ben gidiyorum. Rünü oyun başında gösterdim. Oradan bakarsınız. Hadi eyvallah.